Almanya'nın karanlık tarihini bilmenizin sebebi işte bu. Düşündüğünüzden çok daha ürkütücü. Almanya'nın tarihi sadece şatolar ve kültürden ibaret değil. Karanlık ve trajik hikayelerin musallat olduğu bir diyar. Heinrich Pommerenke, Almanya'nın ilk seri katillerinden biri. 1950'lerde Güney Almanya'yı kadınlara yönelik acımasız cinayetlerle dehşete düşürdü. RAF terör saldırıları, 1970'lerde Kızıl Ordu fraksiyonu bir terör dalgası başlatarak ülkeyi korku içinde bıraktı. Münih Olimpiyat katliamı, 1972'de Kara Eylül grubu 11 İsrailli sporcuyu rehin alarak katletti. Düsseldorf vampiri, kurbanlarının kanını içtiğini iddia eden seri katil Peter Kürten. Oktoberfest bombardımanı, 1980'de Münih Festivali'ne düzenlenen saldırıda 13 kişi hayatını kaybetti. Hinterkaifeck çiftliği cinayetleri, 1922'de Bavyera kırsalında bir ailenin tamamı katledildi, katil ise asla bulunamadı. Almanya'nın karanlık tarihi her köşe başında karşılaşacağınız gölgelerle dolu.